Gelen takımlardan draft yapıyoruz. İlk olarak Lazio geldi. Bir Guendouzi çekelim aga ortaya. İkinci de Atletico geldi. E Atletico Griezmann'dır ya. Oo, Belçika geldi. Ülke geldi bu sefer. Burada kaleye giderim aga. Courtois'yı bir alalım. Kaleyi kapatalım. Sıradaki takım Inter oldu. Inter iyi bak. Hadi Türk kontenjanından burada Hakan'a gidelim. Chelsea geldi şimdi de. Palmer almasak ayıp olur gibi ya. Şimdi de Liverpool geldi. Evet, çok net oğlum ama gerçi Van Dijk de olabilir lan. Salah alalım diyecektim de neyse, Salah çok iyi. Salah alıyorum. Hırvatistan geldi şimdi de. Kötü geldi oğlum. İyi bir Hırvat oyuncu kalmadı dünyada ya. Hadi Gvardiol'a gidelim. Savunma bomboş duruyor. İspanya geldi. Ülke çok geldi lan şimdi. Yani aslında Dani Carvajal yazacaktım sağ beke ama hadi Yamal'ı alayım ya. Lamine Yamal gel baba. İngiltere geldi şimdi de. Sağ beki alalım artık. Trent'i yazıyorum buraya. Ve İtalya geldi şimdi. İtalya iyi. Hadi bir Bastoni çekelim stopere. Son olarak da Serie A geldi. Serie A sol bek deyince de tabii ki de Theo Hernandez. Kadro fena olmadı ha.